Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Türkiye ve dünya gündemini ilgilendiren bazı ekonomik gelişmelerle başlıyoruz yayınımıza. İlk haberimiz Çin'den geliyor. Çin, ABD'ye Hong Kong yaptırımlarıyla ilgili protesto notası verdi. Çin, Hong Kong'un özel idare bölgesinde ulusal güvenlik yasasının kabul edilmesinin ardından ABD'nin bölgenin ayrıcalıklı ticaret statüsünü kaldırması ve Hong Kong'un özerkliğinin bozulmasından sorumlu tuttuğu Çinli yöneticilere yaptırım uygulama yönündeki adımları protesto etti. Avrupa Birliği'nde otomobil satışları Haziran'da sert düştü. Avrupa Birliği'nde yeni otomobil tescilleri ise Ocak-Haziran 2020'de önceki yılın aynı dönemine kıyasla %38.1 azalarak 4.281.549 seviyesine geriledi. IMF Başkanı Georgieva, pandemi yeni bir aşamaya girdi. Uluslararası Para Fonu Başkanı Kristalina Georgieva, Covid-19 krizinde yeni bir aşamaya girildiğini belirterek dayanıklı ve müşterek bir ekonomik toparlanmayı güvence altına almak için daha fazla politika eylemine gerek olduğunu ifade etti. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Atilla Benli, özel emeklilik toplam fon büyüklüğü 148 milyar TL'yi aştı. Pandemi döneminin ardından özel emeklilik sistemine ilginin artacağını düşünüyoruz ifadelerini kullandı. ABD'nin ham petrol stokları azaldı. ABD'nin ticari ham petrol stokları geçen hafta bir önceki haftaya göre 7,5 milyon varil azaldı. SPK'dan özel fon mal varlıklarına ilişkin yönetmelik, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından hazırlanan özel fon mal varlıklarının yönetimine ve nemalandırılmasına ilişkin yönetmelik resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlandı. Van'da keşif uçağı düştü. 7 şehit. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Van'da bir keşif uçağının düştüğünü, ikisi pilot, 7 emniyet mensubunun şehit olduğunu açıkladı. Çin ekonomisi zayıf kalmaya devam eden tüketim talebine rağmen sanayi öncülüğünde toparlanmasını sürdürüyor. Çin'de Ulusal İstatistik Bürosu tarafından Perşembe günü açıklanan verilere göre gayri safi yurt içi hasıla ikinci çeyrekte önceki çeyreğe göre %3.2 genişledi ve ekonomi böylelikle ilk çeyrekteki %6.8'lik küçülmeyi tersine çevirdi. Ancak ekonomi 2019 yılının ilk yarısının sonuna göre halen %1.6 daha küçük. Ünlü isimlerin Twitter hesapları ele geçirildi. Aralarında eski ABD Başkanı Obama, Microsoft'un kurucusu Gates, Tesla'nın üst yöneticisi Musk, milyarder iş adamı Bloomberg ve rap şarkıcısı West'in de aralarında bulunduğu ünlü isimlerin Twitter hesapları ele geçirildi. ABD Merkez Bankası ülkede ekonomik faaliyetin hemen hemen tüm bölgelerde arttığını ancak yeni tip koronavirüs salgını öncesinden düşük seviyelerde kaldığı bildirildi. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey, faizlerin uzun bir süre düşük kalacağını belirtti. ABD'li havayolu şirketi American Airlines, yeni tip koronavirüs salgınının ekonomik etkileri nedeniyle 25 bin çalışanını zorunlu izne çıkarabileceğini bildirdi.
Milyarderler pandemi gölgesinde kelepir gayrimenkul avında demişler. UBS'in raporuna göre gayrimenkul fiyatlarında pandemiden kaynaklı düşüşün ardından milyarder yatırımcılar fırsatların peşinden koşmaya devam ettiğini söylemişler. Türkiye'de son 24 saatte 947 kişiye Covid-19 tanısı konuldu. George Floyd protestolarının arkasında yatan sosyoekonomik gerçekler neler? Amerika'da siyahi George Floyd'un öldürülmesinin ardından başlayan ve tüm Avrupa'ya yayılan gösterilerin altında yatan sebepler polis şiddeti ve davranışsal ayrımcı söylemlerden daha fazlasına işaret ediyor olabilir demişler. ABD'de ithalat fiyat endeksi Haziran'da aylık %1.4 artarak Mart 2012'den bu yana kaydedilen en yüksek aylık artışı gösterdi. İhracat fiyat endeksi de bu dönemde aylık %1.4 yükselerek Mart 2011'den bu yana en büyük yükselişi kaydetti. ABD yönetimi Çin yönetiminin Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerine materyal sağladığını iddia ettiği Çinli teknoloji firması Huawei'nin bazı çalışanlarına vize kısıtlaması getirdi. İtalya Başbakanı Conte, Avrupa Birliği'nin Covid-19'la ilgili ekonomik paketi üzerinde uzlaşma bekliyor demişler. ABD'de sanayi üretimi 60 yılın en büyük artışını gerçekleştirdi. ABD sanayi üretimi Haziran ayında %5.4 ile beklenenden daha fazla artış gösterdi. OPEC petrol üretim kesintisi miktarını azaltmaya hazırlanıyor demişler. İngiltere Savunma Bakanı Wallace, Türkiye'nin İHA Libya ve Suriye'deki etkili biçimde kullanmasının oyun değiştirici nitelikte olduğunu bildirmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan 15 Temmuz gecesi ülkemize saldıran FETÖ'cü hainlerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni özellikle hedef alması rastgele bir tercih değildir dedi. Avrupa Birliği Mahkemesi'nden Apple lehine karar. Avrupa Birliği Genel Mahkemesi dünyanın en değerli şirketlerinden merkezi ABD'de bulunan Apple'a İrlanda'daki faaliyetlerinden dolayı geriye dönük 13 milyar avronun üzerine vergi borcu çıkaran Avrupa Birliği Komisyonu kararını iptal etti. Dünya genelinde tedavisi süren Covid-19 hasta sayısı 5 milyonu aştı. Haberlerimizi burada bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim.